Merhaba arkadaşlar, Cerrahpaşa Profesörü İbrahim İkizeli'nden korkutan açıklamalar geldi. Acil servislerde başka hasta bakamaz olacağız dedi ve ayrıntıları aktardı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Cerrahpaşa Profesörü İbrahim İkizeli şöyle dedi. Geçen haftaya göre bu yana normal servislerde tekrar Covid servislerine çevirmek durumunda kaldık. Hasta sayıları artmaya başladı. Maalesef son hafta içerisinde vaka sayılarımız gittikçe arttı. Rehavet eğer artarsa hasta sayıları da artacak ve acil servislerde başka hasta bakamaz olacağız dedi. Bu hafta içerisinde koronavirüs nedeniyle başvuru sayısı yüzleri buldu dedi. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Anabilim Başkanı Profesör Doktor İbrahim İkizeli bu hafta içerisinde koronavirüs nedeniyle başvuru sayısı yüzleri buldu. Geçen haftaya göre bu sayı 4-5 kat arttı dedi. Ve geçen haftadan bu yana normal servisleri tekrar Covid servisine çevirme durumunda kaldık açıklaması geldi. Cerrahpaşa Başkanı, belli bir noktaya kadar gelmiştik, sayıları azaltmıştık ama şimdi mutant virüslerin etkisiyle tekrar bir artış söz konusu dedi. Yoğun bakıma ikinci dalgadaki kadar yüksek hasta sayısı girişi olmadı ancak servislerde hasta sayısı oldukça arttı. Bu tehlike devam ediyor olacak açıklamasını yaptı. Aşağılara inen doluluk oranı artmaya başladı dedi Profesör Doktor Oktay Demirkıran, aşağılara inen doluluk oranı son vaka sayılarıyla beraber epeyce artmaya başladı dedi. Ve yoğun bakım doluluk oranlarının, yatak doluluk oranlarında artmaya başladığı belirtiliyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.